Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, şimdi son 10 yıl içerisinde düzenli temettü veren hisseleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Açıkçası arkadaşlar, temettü veriminden ziyade ben temettüsünü sürekli düzenli veren şirketlere yatırım yapmaktan yanayım diyeceksiniz neden? Sürekli arkadaşlar düzenli temettü veren şirketler ne yaparlar? Bize pasif gelir sağlarlar ve bu şirketler arkadaşlar gelecekte uzun vadede her zaman bize güzel getiriler elde ettirirler. Şirket hem endeks bazında baktığımız zaman böyle sürekli temettü veren şirketleri incelediğimizde sürekli büyüme gösteren şirketler olduğunu görüyoruz. Geçmişine baktığımız zaman hem hisse bazında arkadaşlar hem de sürekli temettü verdiği için temettü bakımından sürekli kazancımıza kazanç katıyor diyebiliriz. Size şunu söyleyeyim. Düzenli temettü veren şirketler yani her ne kadar da ben şu anda size 10 yıl içerisinde en önemli 5 şirketi paylaşmış olsam da bu şirketin bundan sonraki süreçte temettü vereceğinin garantisi yoktu. Onun baştan söyleyeyim. Ama arkadaşlar son 10 yılına baktığımız zaman Borsa İstanbul Endeksinde son 10 yıl içerisinde hisseler değerlendirdiğimizde düzenli temettü verdiklerine şahit oluyoruz. Bunlar da gelecekte temettü vereceklerinin göstergesi ama kimi yıllarda vermeyebilirler de. Bunu başta ifade edeyim. Şimdi uzun vadede son 10 yıl içerisinde Aksa Akrilik arkadaşlar. Aksa'da 2024 yılı son bu sene içerisinde %5.04 oranında verimle temettü verdiğine şahit oluruz. Ve son 10 yıl içerisinde hisseye baktığımız zaman sizler de kendiniz hisseyi açın, bakın, inceleyin. Sürekli temettü verdiğine şahit olacaksınız. İkinci hissemiz Sabancı Holding arkadaşlar. Son 10 yıldır hisseyi incelediğinizde sürekli temettü verdiğine şahit olacaksınız. Sabancı Holding temettü verimi de 2024 yılı içerisinde %4.10'dur. Bilginiz olsun. Bir diğer hissemiz arkadaşlar Tofaş. Tofaş'ta zaten muazzam şekilde kazançlar elde ettik. Şu anda da bize yine alım fırsatı verdik. Toplamaya devam ediyoruz. Hiçbir zaman vazgeçmiyoruz Tofaş'tan. 2024 yılı içerisinde de %7.27 oranda arkadaşlar temettü verimi ile bize temettü vermeye devam etti ve son 10 yıl içerisinde sürekli düşük de olsa bazı dönemlerde arkadaşlar düşük temettü verdiğine de şahit olsak da sürekli temettü verdiğine şahit oluyoruz. Kimi yıllarda arkadaşlar iki kez taksitler halinde temettü verdiğine de şahit oluyoruz.
Dördüncü hissemiz Anadolu Hayat Emeklilik arkadaşlar. 2004 yılı içerisinde %4.98 ve son 10 yıl içerisinde de sürekli temettü verdiğine şahit oluyoruz. Beşinci beğendiğim hisse Aygaz, temettü verimi %4.38. Geçmiş yıllarına son 10 yıl içerisinde değerlendirdiğimizde sürekli aralıksız bir şekilde temettü verdiğine şahit oluyoruz. Bunlar arkadaşlar bize öngörü, bize gelecekte yatırım yapmamızı sağlayabilir. Yani biz bu hisseleri yatırımcı olabiliriz ama bebek hisseleri de yakalarsak daha güzel olur. Bebek hisseleri de arkadaşlar sürekli sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sürekli kanalımda sizlerle bu hisseleri bir araya getirip paylaşmaya devam edeceğim. Ama şu hisseler eğer ki temettü yatırımcısıysanız bu hisseler arkadaşlar çok güzel bize pasif gelir yani fırsatı verebilir. Bunları iyi bir şekilde değerlendirmemiz yapmakta yarar var. Yani size şunu söyleyeyim. Benim elimde Tofaş var. Benim elimde arkadaşlar Sabancı Holding zaten var. Bunların içerisinde 2 ve 3 numaralı arkadaşlar Tofaş ve Sabancı Holding'de hem temettüsünden faydalanıyorum hem de uzun vadeli yatırımcısıyım bu hisselerde. Geri kalan Aksa Akrilik arkadaşlar, Anadolu Hayat Emeklilik ve Aygaz'da arkadaşlar bu hisselerde de sürekli geçmişine baktığımız zaman temettü verdiklerine şahit oluyoruz. Kanalıma destek olup videolarımı takip edebilirsiniz. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum.